Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa Kemal var. Mustafa Kemal.
Ne oldu?
Videodan duyuluyor mu acaba sesini, onu düşünüyorum şu an.
Evet,
Neyse. Evet arkadaşlar.
arkadaşlar Premium'da evdeyiz şu anda.
Evet, premiumlu ev almış Mustafa Kemal arkadaşlar.
Şu yanan araba da benim ya.
Bakayım neredeki araba?
Şu güzel araba yanıyor arkadaşlar. Kapımı açıyorum. Çık beni bak çık.
Yok artık.
Bu araba da benimdi zaten.
Yok artık. Senin mi?
Evet. Bak. Arkadaşlar arabalarım premium'du bak.
Vay be. Vay be.
Bunu arttırabiliyorum 70'e kadar.
Şokum. Şok oldum ben.
70'e kadar arttırabiliyorum. Benim mi?
Evet. Bindim.
70. Hızı vermiyorum. 70 hızı verdim de 70.
Ah! Başkası bindi.
Şuraya bak şuraya.
Arkaya mı bineyim?
Hop.
Tamam. Biniyorum.
Bak şimdi premium'a bastığımda bak ne çıkıyor.
Premium bastığımda ne çıkıyor diyor. Alevler mi? Kaçtım. Allah'ım. Allah, düştüm arkadaşlar. Her şey premium. Her şey. Şşş. Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Gerçekten. İlk defa bu premium ev görüyorum, biliyor musun Mustafa Kemal?
Aa!
Hı hı.
Zeynep arka bahçeye gel.
Tamam. Geliyorum. Ben hani konuşurken premium falan dedim ya. Ben hani böyle
Havuzun mu premium mu?
anlamadım. Bak, evini kilitlemişsin.
Oraya gel, arkaya gel, arkama bak.
Nasıl geleyim?
Oraya değil bak buraya.
Evet, tam buradasın. Vay be, havuzu bile var arkadaşlar evin. Şöyle cıpırık atlayayım.
Premium yazısına basınca havuz çıkıyor.
Hmm.
Arkadaşlar şuradan bir atlayacağım. Hadi bakalım. Vay be.
Gel bir içeri gir, ikimiz de içeri girelim gel.
Efendim? Allah. Ne oldu öyle bir an?
Ben içeride kaldım.
İçeride mi?
Ha?
Nasıl kaldın? Neredesin?
Böyle havuzun içine girip havuzu kapattım.
Neredesin peki?
Havuz oradayım, aynı yerdeyim.
Şurada da biraz arkadaşlar oturalım. Oturdum ha. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar burada bile bir yer var. Allah, burada kilitli kaldım.
Ha?
Kilitli kaldım orada. Ay çok şükür.
Başlayalım mı zengin ajancılığa?
Efendim? Aa, kapı çaldı.
Gel zengin ajancılığa başlayalım.
Zaten videodayız Mustafa Kemal. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada bunu demeyi unutmuşuz. Aa, bir evine daldı.
Gitsin gitsin artık.
Bamla bunu, bamla.
Yok yok gel gel.
Bir evine girdi diyorum.
Biliyorum biliyorum. Gel ya gel.
Geldim geldim.
Hızlı gel.
Efendim?
Arabama mı arabama?
İniyorum ha.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz polis karakoluna.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz polis karakoluna diyor Mustafa Kemal.
Aynen.
Duymuyor olabilirsiniz diye söylüyorum.
İn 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 in.
İniyorum.
Gel.
Neredesin?
Yukarı kattayım.
Ha, yukarı kattasın. Sen şuradan silah alacağım.
He?
Şuradan bir silah alayım şöyle güzel.
Gel gel.
Alamıyormuşuz. Neredesin?
Gel buradayım.
Niye buraya çıktık?
Helikopterime bak, helikopter bile alabilir.
Vay be.
Bak bir polis, bir şey, neydi ya? Hastane bir de neydi? Banka.
Bu nasıl bir şey?
Bir de hızını arttırabiliyoruz 80'e kadar.
Hmm. Arkadaşlar
Yukarı kalktığımızda 80'e görüyor, 81 görüyor.
burada görüyorsunuz ki hiç şarjım bitmiyor. Nedeni söylüyorum arkadaşlar. Çünkü ben şu an şarjda oynuyorum.
Zeynep bak böyle 80'i görüyor az bir şey. 81'i görüyor.
Vay be.
Bak gördün mü? Bütün kanal aslında bura. Bir saniye.
Hmm.
Zeynep başka bir yere taşınalım mı?
Olur.
Şimdi bak sen başka yere taşınmak istiyorsun. Hani bir tane şey, çok şurada hani var, bunun küçük evi var ya, orayı bile aldım ben.
Hmm. Bu adadaki premium yeri de mi aldın?
Yok bu premium'dan değil de Robux'ta alınıyor sadece.
Hı.
İzle. Zeynep gel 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 gel. Buraya evimi yapacağım. Sen de kilitli değil mi?
Hı?
Sen de buraya kilitli değil mi?
Efendim?
Sen de buraya kilitli değil mi?
Evet.
Ben alabiliyorum bak izle. Bak.
Yok artık.
Yaptım bak. Yamuk ev var ya onu yapıyorum ben şu anlık.
Hmm. Bakıyorum acil.
İçeri gir, orada müthiş bir şey var.
Vay be vay be, mükemmel.
Ev bildiğin yamuk yamuk.
Yan evdeyiz arkadaşlar. Evet, burada da yan ev var. Hani bizde ters ev var ya, bu Brookhaven ülkesinde de yan ev varmış.
Bildiğin ha değil mi? Hatta başlığı değiştiriyorum bugün. Benim premium evlerime bakacağız.
Hı hı, bugün
Gel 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 gel.
Musti'nin premium evlerine bakacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı <laughs> bak burası tuvalet.
Vay be.
Bak bak burada kasamız var.
Burada kasası var.
Boş ver. Gel. Bu kadar yani.
Biraz duş alayım.
Canım
Ters evde duş alıyorum. Bu ne saçmalık. <laughs> Küvet.
Arkadaşlar bu çok güzel bir ev. Bunu almak istiyorsanız premium'unu alın.
Evet, premium'a ihtiyacımız var.
Zeynep bak şimdi. Premium'unu aldıktan sonra var ya.
Evet.
Arabanı 70'e kadar yükseltebiliyorsun. İstiyorsan
Hı hı.
200'e kadar arttırabiliyorsun büyük arabaları ama küçükleri 45'e kadar.
Bu arada
Zeynep bak şimdi izle. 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 Bak bu 35'e kadar çıkartabiliyorum. 25-35. Ben de 25'ti, artık 35. Bak. Arkadaşlar bakın bu da gelen güncellemede şaka yapıyorum. Güncelleme gelmedi bugün. Görmüyorum üzerinde.
Evet arkadaşlar, ben de bir evin şöyle bir manzarasına bakacağım. Dışarıdan sizin için arkadaşlar.
Evinin manzarası muhteşem ya. Balkonu bile küçücük balkonu.
Aşağı atlayalım buradan.
Bunu niye koyacağım da havuz
Buradan havuza atlayalım mı?
zaten.
Cumburlop. Allah.
Zeynep havuzu yapamıyoruz zaten. Evimizin altı havuzlu değil mi?
Cumburlop.
Arkadaşlar benden almak istiyorsanız şeyi premium açmanızı. Ben de helikopterimi alayım. Dur.
Evet arkadaşlar, buradan premium alacaksınız.
Dur gezelim.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Buradan atlıyor.
Zeynep gel gel gel. Hatta muhteşem bir şey.
Atlıyorum. Ya
Zeynep gelsene.
geliyorum. Bombalama.
Öyle değil. Görüyorsun değil mi?
Geliyorum. Eve mi?
Yok öyle değil. Bak buradayım. Gel.
Neredesin?
Bakın.
Bombalama.
Arkadaşlar şimdi herkesin almak istediği babaların arabası var. Limuzin.
Lili mi muzin mi? Yuh.
Zeynep şuraya oturabiliyorsun. Bak buraya oturabiliyorsun.
Nereye?
Arkadaşlar limuzinin 70 basması imkansız tabii. 200 yıl limuzinin bütün arabalar biraz drift atıyor. Arkadaşlar başta değiştirdim ben. Değil mi Zeynep?
Evet.
Zeynep bugün ajancılık çekecektik. Zengin ajancılığın birinci bölümünü çekecektik. Zenginiz bu seferlik. Ama çekmeye karar vermedik. Bu seferlik zengin evine ve bakalım dedik. Böyle daha geniş söylüyorum evime de. Değil mi?
Arkadaşlar bundan sonraki videomuz zengin ajancılık olacak. Arkadaşlar bu arada videonun süresi dolmak üzere. Hepinize görüşürüz. Efendim.
Çektin mi?
Şu an devam ediyor video.
Evet. Arkadaşlar şimdi dağa götüreceğim. Dur seni dağa götüreyim şimdilik. Gel. Dağa bindireceğim. Arkadaşlar dağı göstereceğim. Şu kuşun dağına gideceğiz.
Arkadaşlar bakın burada da ama hani inanmıyorum ki inmeliyim Zeynep gel.
Evet, iyi tırman. Geliyor.
Arkadaşlar bakın üstümde güzel mi?
Güzel.
Pantolonum acayip güzel, gel.
Arkadaşlar durun. Üst deyince ben de bir üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Pardon.
Arkadaşlar bakın burada da bir şey varmış. Oha!
Ne oldu?
Dronlar var.
Dronları mı var?
Oha! Zeynep gelsene buraya. Acil gel.
Geliyorum geliyorum. Üstümü değişip geliyorum. Hı. Neredesin?
Buraya kaçırmayın arkadaşlar.
Everest Dağı'nın sonunda mısın?
Evet evet. Bak dronlara bak.
Yuuu.
Dronları görüyor musun?
Allah.
Dışarıdan nasıl kanka?
Yok artık.
Arkadaşlar
Buradan bütün dünya.
Zeynep muhteşem olmuş muyum?
Muhteşem. Arkadaşlar burada bugünkü videomuzun sonuna geldik hepinize.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuzun sonuna geldik hepinize. Bay bay.